Aa, kafamı çarptım.
Anne şuraya boşalt ya.
Günah.
Boşalt.
Günaydın. Bakın Baran ne yapıyor?
Boşalt şurayı. Kar yapıyoruz.
Kar yapıyoruz. Çok heyecanlıyız.
Ay şuraya boşalt.
Bakın. Kar dediğimiz ne biliyor musunuz? Bu buzdolabında bu.
Ya.
Dur anneciğim dur, sakin ol. Tamam, boşaltacağım çocuğum. Boşaltacağım. Üst kata koyalım bari. Bir, bir kar.
Kaç.
Kar dediğimiz şu. Bakın buzluğun orada şeyler var ya. Lavaşın falan da buzlukta.
Onlar kar. Ama şey kar onlar.
Kıymalarımız.
Ne karıydı?
Onları da ver de çıkartayım.
Onlar bildiğimiz, bildiğimiz kar. Sakın normal kar demeyin. Çünkü bildiğimiz kar.
Çünkü bildiğimiz kar.
İsterseniz şuraya gelin. Bizim dolap çünkü kar yapıyor.
Bu da maydanoz.
Ya hadi demeyin.
Evet, bizim dolap kar yapıyor. Kimse de kalmadı bu dolaptan. Bu yeni aldığımız dolap kar yapıyor. Baran bunları böyle.
Temizliyorum ve oynuyorum.
Evet, çok rahatsız edici bir sesi yok mu sence de Baran?
Yani.
Hadi sen temizle, ben biraz sohbet edeyim o zaman.
Anne.
Durum bu. Ay ses çok rahatsız edici Baroş.
Ya sana ne?
Ne demek? Ah Baran. Neyse. Canlarım böyle işte, sabah uyandık kalktık, Baran kahvaltısını yaptı. Biz de kendimize yapacak bir şeyler arıyoruz. Bugün karla oynamak istedi. Daha önce bu dolabı ne zaman aldık? Ağustos'ta aldık değil mi?
Anne.
Geçen hafta yapayım dur.
Şunu yap ya.
Geçen hafta temizlemiştim. Bayağı bir çıktı tabii ki. Bu eski şey göstermiştim ilk aldığımda. Eski tip arkadan şey deliği var. Oradan su akıyor, suyu gidiyor falan.
Aa, anne bu vallahi bildiğimiz kar. Bunu bir şeye doldururuz.
Ha? Balkonda.
Balkona, balkona çıkartırız oynarız.
Tamam. Geçen hafta baya baya çoktu temizlediğim şeyler. Baran onu gördü, oynamak istedi. Oynadı. Bu hafta da oynamak istiyor ama azıcık bir şeyler çıkıyor oradan şu anda. Oynayacak mı?
Hı hı.
Tamam hadi toplayayım, in sen aşağı. Bir şeyler anlatacaktım da sonra anlatırım. Baran işini halledeyim önce. Tamam, bardak kırılacak çocuğum, yeter. Çocuğuma bakar mısınız yani? Kar görmemiş çocuğum. Hı.
Anne bir şey var bunu.
E, eriteceksin hepsini iki dakikada. Hepsi dediğimde avuç içi kadar da. Biz en iyisi bakalım yakınlarda nerede kar var. Karla oynamaya gidelim. O daha mantıklı. Ne dersin? Hı?
Evet.
Baksana eridi bile annem.
Şu kadar.
Hı. Hızlı hızlı oynamaya çalıştık ama olmadı. Burada da bakar mısınız? Geçen hafta denize girmişti ya, onları yıkadık koyduk oraya. Bir yandan deniz, bir yandan kar. Ha Baroş? Bulursak yakınlarda bir yerlerde kar gideriz, olur mu? Bence balkonda başka bir şey yapalım şimdi. Ne dersin? Yapalım mı annem?
Boyama falan yapmaya ne dersin? Nereye götürüyorsun onu? Ay, kar topu yaptı.
Tamam şöyle yapalım. Getiririm bunu alırım. Hadi anne sıra sende.
Ben de bunu aldım.
Aa, hadi ben attım.
Baran satrançta çok iyi, bana satrancı öğretiyor. Harikaydın. Ben sadece gidebiliyorum.
Ben de attım maça pas gidip seni alıyorum.
<laughs> Terliklerim de orada. Harika. Öyle böyle gitti.
Ben de at bir dakika.
Bizde faaliyetler bitmez.
Ben şunu açayım.
İçeriden de şey, ne şey Taksim'iydi? Yok, Akasya Durağı.
Şöyle yapalım. Şöyle alırım.
Har- harikasın Baran. Gerçekten çok iyisin bu işte. Tebrik ediyorum seni. Canlarım, gene bütün gün bir o yana bir bu yana yattığımız bir gün oldu. Daha doğrusu Baran'la oyun oynadık falan filan. En son saat dört gibi bir huysuzlaştı, ağlamaya başladı. Uykusu gelmiş meğerse. Bana kitap oku dedi. Yatağa girdi, kitap okurken o uyudu. Bebişim hoş geldin. Şimdi mutfağa girdik çünkü Baran'ın canı tantuni istemiş.
Ne?
Şimdi tantuni yapacağız. Benim usulüm tantuni. Biliyorsunuz tantuninin orijinali pamuk yağıyla olur. Pamuk yağımız yok, zeytinyağıyla yapacağız. Ay ezildim, dur dur. Önce Baran'ı bir şey yapayım. Rahat bir yere oturtayım, ondan sonra tantuni yapalım. Sen çıkmak istiyorsan çıkabilirsin oraya. Ayrıca çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Çıkacaksan çıksana oğlum. Çık, ben sana vereceğim tavuğu şimdi.
Anne
Ne, video mu çekiyorsun? Gerçekten. Evet canlarım, normalde bunu küçük küçük dilimliyorsunuz. Ama benim gibi üşengeç bir kadın bunu yapamayacağı için hop şöyle tavuklarımızı atıyoruz.
ne yapıyoruz acaba?
Tantuni yapıyoruz acaba. Hepsini aldı bence, aldı. İki defa da uğraşmayayım. Tembellikte son nokta. Hemen bızlatıyoruz onu robotta böyle bir pıs pıs. Aslında lavaş... Dur anneciğim dur. Lavaşı da ben yapsam güzel olur ama. Yanına da güzel şöyle domatesli sumak bir soğan. Soğan. Evet, bızlat. Hızlı hızlı, öyle olmaz, dur.
Bakalım. Tamamdır. Bakar mısınız? Yani bu kadar şeyi elinle kes, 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 uğraş. Benim gibi tembel bir insanın yapacağı bir şey değil. Hemen. Ne oldu anneciğim? Baran hala biraz muzikli. Ne oldu çocuğum? Hı?
Hı?
Ne oldu evladım? Hı? İstemiyorsan yapmayayım. Aslında tavuk burger mi yapsam dedim. Baran dedi ki hayır, tantuni.
Ya yap ya.
Ne yapayım?
Tavuk burger.
Baran şaka yapıyorsun.
Tamam.
Gerçek mi şaka mı?
Hayır.
Gerçekten tavuk burger mi istiyorsun şu anda? Doğru bak, son kez soruyorum. Söyle.
Hayır.
Ne istiyorsun?
Tantuni.
Çak o zaman. Tantuni etimiz hazır. Ya istiyorsan tavuk burger de yapabilirim. Hiç problem değil. Biz her şeyi etli severiz ama tantuniyi böyle tavuk tantuni seviyoruz. Bakın ufacık oldu. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Hiçbir şey koymuyorum. Şöyle ocağa koydum. Kimisi suda haşlıyor falan filan. Sonradan yağını döküyor. Ben asla su koymuyorum. Tavuk zaten kendi sulanıyor. Kendi sulansın. Dediğim gibi hani öyle orijinal tantuni değil. Benim usulüm bir tantuni. Şey, ne diyecektim? Hep bir şey diyeceğim, unutuyorum. Seni götüreyim mi içeriye?
Hayır.
Sulanacak, suyunu çekecek. Ondan sonra zeytinyağı, toz biber. Ben bir yandan soğanlarımı hazırlayayım. Sumaklı soğan yapacağım yanına. Sumaklı soğan, domates, maydanoz.
Sumuk kusa mı?
Sumaklı soğan. Baran'ın da en sevdiği şey sumaklı soğan. Öyle. Hazırlayalım bakalım yemeğimizi. Hadi.
Sumuk kusa.
Ne?
Sumuk kusa.
Çubuklu değil, sumaklı. Sumaklı. Bu da örümcek adam. Sallan bakayım oradan bir. Sallanacak mı? Sallanmayacak mı? Bir sulansın tavuğumuz. Dediğim gibi orijinal tantuni değil. Benim usulüm tantuni ama çok güzel oluyor değil mi? Hadi bakalım. Bakın şimdi örümcek adamla karşı karşıyasınız. Vazgeçti, tamam. Bakın tavuk sulanmaya başladı, görüyoruz. Sulanıp suyunu çekti mi? Tamamdır. Evet canlarım, soğanı böyle küp küp doğradım. Üzerine sumak enjekte ediyorum ve bunu böyle elimle pıtık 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 yoğuruyorum.
Anne telefonum nerede?
Ondan sonra maydanoz ve domatesle karıştırıyorum. Baran da bir yandan anneannesiyle konuşuyor. Bir yandan da çayımı koydum. Çayımı da demliyorum. Böyle şu anda mutfak kaynıyor. Evet, tavuğumuz suyunu çekti. Dur anneciğim.
Video çekiyor da.
<laughs> Baran da sürekli telefonla konuşuyor.
Ya baba kapat ya.
Bolca yağ koyuyoruz. Tantuninin olmazsa olmazı bence yağ. Ama dediğim gibi orijinalinde pamuk yağı var. Pamuk yağını biz bulamadık. Kaşık değiştirdik. Şimdi şununla iyice şöyle tavuğumuzu bir karıştıralım.
Anneanne.
Bir kızarsın. Yani kızarsın dediğim şey olsun.
Hey.
Göreceksiniz işte, kızarsın. beş dakika böyle zeytinyağıyla bir bütünleşsin kendisi.
Anneanne.
Bu büyük gibi gözüken parçalar büyük değil aslında. Hepsini çektik ya, kıyma kıvamında şu anda hepsi.
Video.
Hı. Ayrılacak şimdi. Ay, Baran'ın konuşması bitmedi bugün ya Rabbi.
Anneanne görüntü kamerası çıkacak aşağıda.
Sürekli telefonda. Bir beş dakika bunu kavurayım böyle.
Ona tıkladım mı görüntüyü açıyor.
Tantuninin hazır şeyini koyacağım da şimdi. Bakın şöyle biraz kavruldu.
Anne buna bak.
Ne anneciğim? Ona bas, evet. Şey, ışığım çok kötü ya.
Ya.
Sanki ışığım azalmış. Hayret bir şey ya. Neyse.
Kişi mi?
Şöyle. Işığım azalmış sanki. Fazla şazla tuz. Karabiberimiz nerede?
Yirmi dışarıda tuz.
Evet.
Nasıl çarpı bitirdim?
Az bir karabiber. Normalde biliyorsunuz bütün yemeklere çok koyarım karabiberi ama tantuni tantuni yapan kırmızı toz biber. Baran'ın deyimiyle. Ne diyordun sen buna? Sarı et. Bunu tantunimizi sarı et haline getirecek olan şey kırmızı toz biberimiz. Bu. Tantunimiz hazır.
Anne, bu çocuk gelsin.
Hı. Anneciğim saatten haberim var mı? Baran da hala çocuk gelsin çocuk gelsin. Gelmediler anneciğim.
E, anne, ben çocuklarımı uyuma saati gelmedi.
Efendim çocuğum. Tamam da geç bir saat yani. Akşam yemeği yiyeceğiz, öyle düşün. Tantunimiz tamam. Şurada sımak, sımaklarımı, soğanlarımı sımakla mıncıkladım. Buradalar kendileri. Burada bolca maydanoz var. Domates lazım. Domates, domates gibi donatemez diyecektim. Domatesimiz kalmamış. Onun için Serkan'ı bekliyoruz. Domates istedim, ayran istedim, lavaş istedim. Falan filan derken.
Tomato.
Sen ne diyorsun? Donatemez diyor Baran. Domatemezimiz kalmamış. Böyle yarım saatte akşam yemeğimizi hazırladık.
Tomato. Tomato. Tomato.
Serkan gelmeden bile bulaşık makinesini boşaltırsam başka bir şey istemiyorum. Bulaşık makinesini de boşaltayım.
Tomato. Tomato.
Baran'la sohbet ede iş yapacağız biz şimdi.
Tomato.
Bakalım kocam bey neler getirmiş. Zararlı şeyler getirmiş kocam bey.
Aa, baba ne aldın bana?
Bana almış bunları, cips almış.
Ya, ya.
Bana almış.
Oğlum anne.
Bana ne aldın baba?
Ayran. Ay, ay sakin
Baba ne aldın bana?
Oğlum ayağıma bastı.
sakin, dur dur. Bakar mısınız şuna? <laughs> Şu lavaşı bir göster. Ay anneciğim ben de bunun ayağına bastım.
Var o.
Şu lavaşı, lavaşı bir göster.
Şu mu?
Her birinde var mı bilmiyorum da şu lavaş çok güzel. Şekersiz mekersiz bayağı güzel yani.
Aynen.
Peçete vardı.
Peynir almış. Dilimli peynir. Aşkım tam gösteriyorum, çekiyorum poşeti. Baran'ın ton balığı
Baba.
Değil mi?
bitmişti.
Hasta oldum.
Ne oldu sana?
Susam. Ben bunları sevmeden Serkan alır kendi kendine.
Tamam.
Sık kullandıklarımızı. Çörek otu geçen iki kilo almıştım. Unuttum galiba.
Önümde poşet.
Çikolata almış. Salam almış.
Bak.
İyi kesene bereket.
Gel bakayım.
Allah be gene beni çekti. Domates nerede aşkım? Domates doğrayacağım.
Öbür poşette şey.
Cipsin oldu o poşette mi?
Arkası.
Hadi domates doğrayalım.
Anne muz var mı?
Siz sofraya kurun. Tabaklara falan koydum oraya. Ne var mı?
Üçü.
Ne var mı?
Üçümüzde şey yapacağız da.
Muzla çikolata mı yapacaksın gene?
Aa,
Anneciğim çürük muzlar kalmış üç tane. Alırız yarın, tamam mı? Hadi siz sofrayı kurun.
başka bir meyve yok mu?
Ben de şu domatesleri bir doğrayayım. Ne?
Başka bir meyve.
Yok anneciğim. Bakarız ya. Çikolatayı çikolata gibi de yiyebiliriz bir defalık.
Nasıl?
Ne olduğu gibi yeriz, ne olacak? Neyse.
Ama öyle.
Şu domatesleri doğrayayım. Şunları da yerleştireyim. Onlar da sofrayı kurdu mu tamamdır. Salatanın son halini göstereyim. Sadece soğan, domates ve maydanoz var. Yağ falan yok. Tantunun içine bunu koyuyoruz. Limon almadın değil mi aşkım?
Yok.
Limonu unutmuş kocam bey.
Sen beni çekeceksin.
E bir yemek yiyelim mi?
Baran oyun videosu çekmek istiyor. Şu anda sofrada konuşalım bence bunu.
Yani bir yemek yiyelim, acıktık da.
Yemeğimizi yiyelim. Limonu unutmuş. Neyse.
Getireyim mi şeyi?
Ha getir aşkım sen.
Neyi?
Ağır tencere taşıyamıyorum da yoruluyor. Neyse yemeğimizi yiyelim. Söylemek istediğim birkaç şey var.
Ha hu ha ho ha hu ha ho ha.
Ondan sonra Baran'la şu Serkan'ın video olayını da bir çözeyim. Mahkemeyi kuralım.
Ne var?
Yemeğimizi yedik.
Baba.
Ben bulaşıkları falan şey yaptım. Şimdi tantunimi kaldıracağım, dolaba koyacağım. Dur sizi sabitleyeyim önce. Ee, Baran dolabı yerleştirdi. Ben niye böyle yarım iş yapıyorum? Önce sabitle kameranı. Herkes öyle yapıyor değil mi? Yok. Ama yok işte, benim de kanımda lazlık var. Ters yaparım her şeyi. Neyse. Baran da babasının aldıklarını yerleştirdi. Şimdi tantuni bayağı kaldı tabii, gördüğünüz gibi çok yaptım. Yarın yanına bir şey ekleyebilirim. Eklemeyebilirim. Bilmiyorum. Çok acı olmuştu ya. Serkan şey yapmış. Bugün tatlı almış da en son aldığı acıymış demek ki. Tantuni bayağı bayağı acı olmuştu. Yapacak bir şey yok. Neyse bulaşıklarımı da hallettim. Tantunimi de dolaba koydum. Oturup çay keyfi yapabiliriz. Bir aydır falan video çekmiyordum ya. Ya videolarım bildirim gitmiyor bilmiyorum. Hala Instagram'dan bana mesaj geliyor çünkü. Ne zaman video çekmeye başlayacaksın falan diye.
Başladım ama ya bildirim gitmiyor ya YouTube'da değişik bir şeyler var. Önceden mesela YouTube'da video izlerken, vlog falan izlerken örnek veriyorum Kuzugilleri izliyorsun ya. Altında şey çıkıyor, Enes ve İ K, işte Emine Çankal veya ne bileyim şu anda aklıma gelmiyor da başkaları çıkıyordu yani ilgili vloglar, benzer vloglar falan çıkıyordu. Veya yemek tarifi izlerken bile altına ilgili şeyler çıkıyordu. Bilmiyorum, uzun zamandır izlemiyordum zaten. Televizyon, yeni televizyon aldıktan sonra bir açtım baktım falan. Örnek veriyorum. Bu Kant Hayatı var ya dün gösterdim. Onu izliyorum. Altta sürekli onun videoları çıkıyor. Başka önerilen video çıkmıyor. Belki de benim videolarım da önerilenlere çıkmıyor. Bilmiyorum. O da olabilir. Neyse ama sonuç olarak ben video çekmeye devam ediyorum ve devam edeceğim. Peyniri bırakmış. Peynirimi de dolaba koydum mu oturuyorum. Kocam beyle çayımı içiyorum. Keyif yapıyorum. Yarın Baran'ı bir dışarı çıkartmayı düşünüyorum artık. Baran evde oturmaktan kendi oturuyor. Normalde her gün dışarıya çıkalım, dışarıya çıkalım diyen çocuk. Anneannesi geldiğinden beri evden çıkmıyor. Annemler gitti, hala evden çıkmıyor. çıkmıyor. Şu ışık da beni gıcık etti. Nur inmiş gibi yüzüme. Neyse biliyorsunuz bana kalsa çok konuşurum. Yarın görüşürüz yeni videoda. Hepinizi çok öpüyorum. Yarın hamburger mi yapsak kız? Normalde biliyorsunuz glutensiz ve şekersiz besleniyoruz. Bunu dediğimde herkes dalga geçecek. Annem geldiğinden beri dikkat etmiyorum ya. Aldı başına gidiyor yani. Onu da mı yapsak acaba diye düşünüyorum. Çünkü Big Mac sos tarifi aldım ki ben Big Mac sosuna bayılırım. Biz süre satıldı böyle iki yıl önce falan belki şey oldu. Bayağı bir sattılar onu. Ay dışarıdan ayak sesi geliyor. Artık satmıyorlar. Sadece gidip orada yediğinde hamburgerin içinde veriyorlar. Bir iki defa ben rica ettim. Böyle kutuya koyup verdiler. Onun tarifini bulup onu yapmayı istiyorum. Yapayım mı yapmayayım mı yoksa yarından itibaren artık gluten şekeri keseyim mi bilmiyorum. Benim de bu derdim sizi sıktı farkındayım ama ne yapayım, yanaklarım şişiyor. Neyse canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videoda görüşürüz. Kanalımı beğendiyseniz abone olsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.